Melek.
Otur otur. Niye Hasan koydun adını? Güzel isim ama. Severim ben Hasan ismi. Mahallede bir abimiz vardı. Güzel bir abimiz. Adı Hasan'dı. Daha küçükken.
Ne yapabilirim seni inandırmak için?
Biliyorum. Anladık. Çocuk benim.
İnanmıyorsun ama. Başkasının çocuğunu taşır mıyım ben? Başkasını niye taşıyayım ki?
Benim oğluma demeyeceksin. Hasan onun adı. Benim oğlum ya.
Tamam.
Ben sana bu işi ederim demedim mi Şule? Dedim. Ettim mi?
Etmedin diyemem. Ettin.
Benim anam Şule. Benim anam. Benim ömrüm her gece eve gelen herifleri saymakla geçti. Sen benden ne bekliyorsun ki? Ben anasını bile koruyamamış herifin tekiyim işte.
Her kapı çaldığında dedim ki bu sefer deşeceğim. Bu sefer o kafayı koyacağım. Dedim ki şimdi bu sefer öyle bir yumruk atacağım, çekeceğim. Ama hiç yapamadım be Şule. Ben seni koruyabildim mi? O ayarsız Necmi seni aldığında duyar duymaz gelip herif haddini bildirebildim mi? Hayır. Ben kendi oğlumu koruyabildim mi? Ya ben oğlumu satışa çıkardım Şule. Limon gibi. Hani pazarda diyorlar ya tazesi geldi. Kapanın elinde kalıyor. Ben iyi biri değilim Şule.
Kötü bir adam da değilsin.